Merhabalar, hoş geldiniz canlarım, arkadaşlarım, bir tanelerim. Evet, lütfen hepinizin niyet etmesini istiyorum. Hepiniz niyet edin. Şöyle bir bakalım önümüzdeki süreçte sizleri neler bekliyor? Kariyer, aşk olarak öncelikle şöyle niyet etmenizi istiyorum. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart olarak. Birinci kart niyet edenler lütfen niyetlerini ayrı tutsun. İkinci kart ve üçüncü kart. Destelerden birine kendinizi lütfen adapte edin. Şimdi şöyle kartlarımızı çekiyoruz. Evet, birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart ve hemen şuradan zen kartlarımızla devam edelim. Evet, bakalım önümüzdeki günlerde aklınızda takılan e, gerek kariyer, gerek iş, gerek aşk, her ne varsa hepsiyle ilgili bakalım nasıl bir yol gösteriyor, nasıl bir mesaj veriyor. Evet, şöyle birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart olarak alıyorum. Bir de eril dişil kartlarımıza bakalım arkadaşlar. Eril enerji veya dişil enerji sizin için ne düşünüyor? Evet, siz niyetinizi tutun. Eril veya dişil enerjinin karşı tarafın düşüncesi ne? Karşı tarafın düşüncesi ne? Karşı tarafın düşüncesi ne? Ve bir melek kartı almak istiyorum. Bakalım melekler sizlere nasıl bir cevap veriyorlar? Evet. Evet, birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart diyerek başlıyorum. Öncelikle birinci kart diyen arkadaşlarımız. Birinci kartınız muhteşem bir mutluluk, bir güzellik, bir kutlamanız var. Acaba bu sizin işinizle, kariyer, aşk, bir çocuk haberi veya bir ev alımı mı olabilir? Hane içinde ateş elementi, bakın ateş elementinin kartı. Burada daha çok ateş grubu bir insandan bir destek de alabilirsiniz. Böyle bir insanla bir başlangıç, bir yardım, bir güzellik veya ki siz ateş elementi olabilirsiniz. Çok güzel bir kutlamanız var. İleriye dönük bir düşünceniz var. Evet, kimileri bu kutlamanın ardından bir karar veriyor. Acaba bir yer değiştirme, bir ev değiştirme, şehir değiştirme veya ki beklediğiniz böyle bir işle ilgili bir atanma mı olacak? Bakın bu üniversite olabilir, atanma olabilir, çalışıyorsunuz bir atanma olabilir. Veya ki bir kutlama yaptınız, bir söz, nişan, evlilik, hayatınızdaki insanla evet bir yol alıyorsunuz, bir yerlere gidiyorsunuz. Ama öte yandan da şunu da söylemek istiyorum, bu kartımın diğer anlamı, Birinci kart diyenler, bazı insanların e, hayatında bir bitiş, yeniden bir başlangıç, yeni bir yol almayı da anlatır. Peki bakalım Zen kartı ne diyor? Varoluş diyor. Demek ki şöyle söyleyebilirim. Bir kutlamanın ardından bir başlangıç yapıyorsunuz ve yeniden kendinizi var ediyorsunuz. Yeniden bir doğum, yeniden bir başlangıç, belki bir bebek, belki bir çocuk haberi, belki de kendinizde e, yepyeni potansiyelleri ortaya çıkarma. O da olabilir. Evet, deli kartı neyi söylüyor? Uranüs'ün kartı. Aniden bir mutluluk, aniden bir güzellik, bir yol alma, bir yere gitme, bir sevinç, bir haber. Yani burada ani bir şeyler karşınıza gelebilir. Ani bir güzellik yaşayacaksınız. Evet, sadece şunu söylemek istiyorum. Kendinizi geçmişle ilgili e, yanlış anlaşılmalar, kırılmalar veya ki haksızlığa uğradıysanız lütfen artık bu zihinden, içinizdeki psikolojik o kötü düşünceleri, kötü olumsuz enerjileri, kurban olma zihniyetini lütfen atın, gönderin. Çünkü önünüzde çok güzellik var. Bilinçaltınızın yapmış olduğu bir şey. Ve bakalım eril dişil kartlarımız ne söylüyor? Kadınlar güçlüdür ama sen tanıdığın bütün kadınlardan güçlüsün. Belki senin bu gücüne aşık oldum diyor. Evet, bir de melek kartımıza bakalım. Melek kartımız ne diyor? İş diyor. Demek ki bazılarının düşüncesinde iş de olabilir, aşk da olabilir. İş ne diyormuş? Sevgili baş meleklerime işimde başarılı olmamı sağladıkları için teşekkür ediyorum. Başarılı ve odaklıyım. Verimli ve çalışmaların sonunda muhteşem anlaşmalara imzalar atıyorum. İş çevrem çok geniş. İhtiyacı olanlara da el uzatıyorum. Şimdi başarılıyım ve başarı benim adım. Şimdi ve her zaman diyorsunuz. Birinci kart diyenler, kısa ve net geçiyorum. Geçmişle olan sıkıntıları, bağları, yaşanmış olan tüm, tüm psikolojik sorunlar, e, zihin altında haksızlığa uğradınız ne varsa lütfen artık onlardan sıyrılın. Çünkü sizin önünüzde bir kutlama, bir mutluluk, bir güzellik, belki yeni başlangıç, yeni bir şehir de olabilir. Uranüs aniliği, ani sürprizleri anlatır. Hayatınıza ani güzellikler, sürprizler geliyor. Birinci kart. Evet, ikinci kart diyenler. İkinci kartla başlayalım. Evet, ikinci kart Yengeç Burcu'nun araba kartı çıktı. Demek ki bazı e, ikinci kart diyenlerin düşüncesinde ev alma var. Bakın, ev alma olayınız varsa hızlanabilir. Hayatınıza aniden biri girebilir. Hayatınızda var olan bir insanla bir yol alabilirsiniz. Bir e, ilerleme, beraber gelecekle ilgili bir iş kurma, belki de bir araba almayı düşünebilirsiniz. Bir başlangıç, bir güzellik var. Ama lütfen dikkat edin. Önümüzde bir Merkür Retrosu var. Araba alma dedim, ev dedim, bunlar hep imzaya bağlı. Çok dikkat edin. Uyarıcı bir kart. Burada hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yanılgılar olabilir. Parayla ilgili bir kayıp olmuş olabilir. Bakın bu olmuş bitmiş de olabilir. Parayla ilgili bir kayıp olmuş olabilir. Önümüzdeki süreçte evet, geçmişte parayla ilgili sıkıntınız olmuşsa dikkat edin, önümüzde olmasın. Geçmişte olmuşsa demek ki bir toparlanma, parayı kazanma veya yeniden toplama. Evet, çünkü bir kutlama çıktı. Demek ki bu arabayla ilgili dikkat ettiğiniz takdirde bir kutlamanız var. Önünüzde bir kutlama, bir güzellik, bir mutluluk var önünüzde ve kesinlikle artık harekete geçme, başlangıçları yapma, üçüncü göz zaten açık. Neyin ne olduğunun farkındasınız. Siz eski siz değilsiniz. Eril dişil kartı ne diyor? Sen ve eski sevgili arasında kaldım diyor. Demek ki bazılarınızın, bazılarınızın hayatınızdaki bazı insanların çıkış nedeni varsa eski sevgili, eski eş, eski bir e, üçüncü bir şahıs yüzünden arada kalan birisinden bahsediyor. Ve hemen bakalım. Evet, aile, arkadaş ve rehber diyor. Demek ki odağınız, aileniz, arkadaşlarınız, çevreniz. Demek ki bu kart size arkadaşlarınızdan, ailenizden çok güzel ki zaten Yengeç Burcu'nun asıl amacı evdir, ailedir, sevdikleridir. Aile ve arkadaş. Bakalım ne diyormuş melek kartı? Geçmiş diyor. Sevgili baş meleklerime geçmişimi şifalandırdıkları için teşekkür ediyorum. Geçmişte beni üzen kişileri sevgiyle affediyorum ve ben yoluma bakıyorum. Yolumda kendimden emin adımlarla ileriyorum. İlerliyorum. Geçmişe değil geleceğe odaklıyım. Geleceği sevgiyle kucaklıyorum şimdi ve her zaman. Demek ki melek kartı ne diyor? Hani burada birileri eski sevgiliyle sizin aranızda kalan bir insanın aslında artık geçmişte bırakmanız gerektiğini, e, hiç kimse kimsenin hayatına boşuna gelmez. Mutlaka bir şeyler katar, bir şeyler öğretir gider. O yüzden önünüze bakın diyorum ikinci kart. Evet, üçüncü kart diyenler. Koç burcunun, evet Koç burcu bir insanın desteğini alabilirsiniz. Siz de olabilirsiniz. Evet, buradaki imparator kartımız maddi manevi çok güçlü bir insandan destek alabileceğinizi, belki siz bu konuma gelebilirsiniz ve öte yandan hayatında kimse olmayanların kalbinde, kimse olmayanların hayatına böyle bir enerji girebilir, böyle bir insanı tanıyabilirler. Ama ne diyor denge kartımız?
Ne olursa olsun lütfen uyum içinde ol, dengede kal, alma vermeyi koru. Daha önceki ilişkilerinizde çok verici olmuşsunuz, çok anaç olmuşsunuz belki de. O yüzden o terazi bozulduğu için bazı insanlar, bu herkes için geçerli, gitmiştir. Ama diyor ki artık dengeni koru, terazide kal diyor. Ve hayatındaki olumsuz, uyumsuz ne varsa artık dengeye oturacağını söylüyor. Hemen şuradan bakalım ve dengeye oturuyor. Yaratıcılığınız ön planda. Artık yaratıcı bir şekildesiniz. Bir şeyleri başlatma, bir şeyleri yenileme, herhangi bir adımda güzellik olacak. Siz yaratıcısınız ve affedicisiniz. Bakın affetme kartı çıktı. Sizin kalbiniz o kadar büyük, geniş ve güzel ki. Burada size haksızlık yapanları affedin. Sevgiyle uğurlayın. Zaten affediyorsunuz. Affetme kartı çıktı. Burada belki geçmişten birileri gelebilir. Onları affedebilirsiniz ama yaratıcısınız. Demek ki bu dönem, önümüzdeki dönemlerde işinizle ilgili, kendinizle ilgili, projelerinizle ilgili yeni şeyler başarıyorsunuz. Potansiyelinizi ortaya çıkarıyorsunuz. Çok güzel, çok muhteşem olacaksınız. Hemen şuradan bir enerji kartı alıyorum ve eğlence çıktı. Muhteşem. Demek ki bir kutlama, bir eğlence, bir güzellik önünüzde var. Bu gerek ailenizde olsun, gerek sizinle olsun, gerek aşk, gerek evlilik. Peki eril dişil kartı ne diyormuş? Sen sadece maddiyata önemsedin. Oysa ki ben seni denizdeki kum kadar sevmiştim diyor. Birileri demek ki sadece maddiyat için gelmiş ama böyle bir şey zaten olduğu takdirde o çok kısa sürer. O geçici, biticidir. Giden gider ama demek ki kalan gerçek aşklar kalır. Veya ki önünüze gerçek aşk çıkar olmadan, menfaat olmadan, maddiyata önem vermeyen, sadece size siz olduğunuz için gerçek bir aşk karşınıza çıkıyor. Ne diyor? Sevgili baş meleklerime aşkın saf halini bana getirdikleri için teşekkür ediyorum. Aşkın yüce gücü benimle, ruh eşimi hayatıma kabul ediyorum. Saflık ve berraklık bizimle, aşkta huzuru, mutluluğu, beraberliği yakaladım. Aşkımla mucizevi yola başladık. Şimdi ve her zaman diyorsunuz. Üçüncü kart diyenler. Evet arkadaşlar, özel danışmanlık almak isteyenler Instagram hesabım Durugoru beş. Lütfen oradan takipte kalın. Bakım yaptıranlara, dileyenlere şöyle melek kartımı, dileyenlere de şöyle eril dişil kartlarım veya ki Kanatsız Melekler kitabımı hediye olarak ev adresinize gönderiyorum. Kanatsız Melekler kitabımda adresinize gönderiyorum. Kendinize iyi bakın, beğenmeleri yapın, kanalıma abone olun. Hoşça kalın.